Evet, e, ikinci part iki geldi. <laughs> Şimdi e, kanal video yüklemeyebilirim çünkü çünkü kanalıma yeni biri gelmiş. Onunla hesaplaşacağım. Öyle size göndereceğim video. Tamam aşkolar. Bunları da kaldırıyoruz. Bugünlük oyun oynayamayacağız. Evet. <laughs> Ama hala dakikamız var. Oyun oynayacağım. Oynatacağım size. Yapıyorduk bize eskiden dokuzlara. on iki olduk ki şimdi. Neyse. Şimdi biz dokuzları işte bebek muamelesi yani sizin gibi bebek olanları düşünün. Cici bebek falan veriyoruz. O sıramız hazır.